Merhaba herkes. Galatasaray'dan taze haberlerle dolu harika bir video için hazır mısınız? Her şeyden önce kanala abone olun ve taraftarımızın gücünü göstererek o beğeni tuşuna basın. Galatasaray'a duyduğumuz tutkuda birlikteyiz. Galatasaray, Adrien Rabiot için nihai teklifini sundu ve bu teklif, futbol dünyasında büyük bir yankı uyandırdı. Galatasaray, Fransız orta saha oyuncusuna sunduğu bu büyük sözleşme teklifiyle Rabiot'u kadrosuna katmayı amaçlıyor. Bu teklif, Galatasaray'ın Rabiot için ne kadar istekli olduğunu ve futbolcunun potansiyel katkısına duyduğu büyük inancı gösteriyor. Ancak, Galatasaray'ın bu önemli adımı, Rabiot'un transfer sürecinde nasıl bir rol oynayacak ve futbolcu bu teklife nasıl bir yanıt verecek, merak ediliyor. Rabiot'un bu teklif karşısında nasıl bir karar vereceği, futbol severler ve spor medyası tarafından dikkatle izleniyor. Fransa milli takımının teknik direktörü Didier Deschamps, Rabiot'un transfer sürecinde yaşanan belirsizliklere ve zorluklara dair sert bir açıklama yaptı. Deschamps, Rabiot'un mevcut durumunu utanç verici olarak nitelendirdi ve futbolcunun sözleşmesinin sona erdiği dönemde birçok cazip teklife sahip olduğunu ancak hala bir karar vermediğini belirtti. Deschamps'ın bu açıklamaları, Rabiot'un transfer süresindeki gecikmelerin ve belirsizliklerin nedenine dair bir ipucu sunuyor. Teknik direktör, Rabiot'un en kısa sürede bir kulüp seçmesini ve milli takıma yeniden katılmasını umut ettiğini ifade etti. Bu açıklamalar, Rabiot'un transfer süresindeki karmaşıklığı ve belirsizliği gözler önüne seriyor. Rabiot'un Juventus ile olan sözleşmesi geçtiğimiz günlerde sona erdi ve yıldız futbolcu hala yeni bir takım bulmakta zorluk çekiyor. Rabiot'un menajeri ve annesi Veronique Rabiot, transfer pazarlıklarında son derece talepkar ve zorlu bir tutum sergiliyor. Bu tutum, birçok kulübün Rabiot'un transferinden vazgeçmesine neden oldu. Veronique Rabiot'un müzakerelerdeki zorluğu, transfer süresindeki belirsizliği artırmış durumda. Rabiot'un bu durumdan nasıl etkileneceği ve gelecekteki kariyer yolunun ne olacağı, futbol dünyasında büyük bir merak konusu. Galatasaray'ın sunduğu büyük teklif, Rabiot'un kariyerinde önemli bir dönüm noktası olabilir. Ancak, Rabiot'un bu teklifi kabul edip etmeyeceği ve hangi kulüpte oynayacağı konusunda hala belirsizlikler bulunuyor. Bu belirsizlik, sadece Galatasaray için değil, futbol dünyası için de büyük bir öneme sahip. Galatasaray'ın teklifine Rabiot'un nasıl bir yanıt vereceği, transferin sonucunu ve futbolcunun gelecekteki kariyer yolunu etkileyebilir. Bu süreç, futbol severler ve spor medyası tarafından yakından takip ediliyor. Galatasaray yönetimi, Rabiot'un transferindeki belirsizlikler nedeniyle alternatif oyuncularla da müzakerelere devam ediyor. Yönetim, Rabiot'un transferinin gerçekleşmemesi durumunda hangi adımları atacağı konusunda hazırlıklı olmak istiyor. Bu durum, Galatasaray'ın transfer stratejisini ve takımın gelecekteki planlarını etkileyebilir. Kulüp, hem Rabiot hem de diğer potansiyel oyuncularla ilgili en iyi kararı vermeye çalışıyor.
Bu süreç, Galatasaray'ın transfer hedefleri ve stratejisi açısından kritik bir aşama olabilir. Sonuç olarak, Adrien Rabiot'un transfer süreci, Galatasaray'ın bu süreçteki rolü ve futbolcunun gelecekteki kariyer planları, futbol dünyasında geniş bir ilgi uyandırıyor. Rabiot'un hangi kulüpte oynayacağı ve Galatasaray'ın transfer stratejisinin nasıl şekilleneceği, önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Spor medyasının ve futbol severlerin gözleri, bu transfer süresindeki gelişmeleri dikkatle takip ediyor ve olası sonuçlar merakla bekleniyor. Bu süreç, futbol dünyasının önemli konularından biri olmaya devam ediyor. Artan söylentiler, Galatasaray'ın genç yetenek Estêvão'yu kadrosuna katmak için cesur bir hamle yapmayı hazırladığını gösteriyor. yirmi dört Nisan iki bin yedi doğumlu bu genç oyuncunun Palmeiras'taki etkileyici performansı, Türk taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Brezilyalı yıldızın, Galatasaray için nihayet bir takviye olarak açıklanıp açıklanmayacağı merakla bekleniyor. Estêvão'nun genç yaşına rağmen sahadaki yeteneği ve etkisi, Galatasaray'ın onu neden bu kadar ilgilendirdiğini ve oyuncuyu değerli bir katkı olarak gördüğünü açıklıyor. Palmeiras'ta önemli şampiyonluklar kazanan ve uluslararası başarılar elde eden Estêvão, büyük kulüplerin radarında ve Galatasaray geri kalmak istemiyor. Genç yeteneğin Türk takımına katılması, hem kulüp hem de taraftarlar için heyecan verici bir gelişme vaat ediyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Estêvão'nun Galatasaray'a katılması, takımın performans seviyesini artırabilir ve kulübün sezon hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynayabilir. Estêvão'nun oyun tarzı, hız ve teknik becerilerin mükemmel bir birleşimini sunuyor, bu da onu hem sağ kanatta hem de orta sahada etkili bir oyuncu yapıyor. Özellikle top sürme yeteneği ve ani hareketleriyle savunmaları zor durumda bırakabilen genç yetenek, Galatasaray'ın hücum hattına dinamizm katabilir. Kişisel olarak, Estêvão'nun çalışkanlığı, azmi ve takım oyununa olan katkısı dikkat çekiyor, bu da onu Okan Buruk'un yönetimindeki Galatasaray için ideal bir parça haline getiriyor. Teknik direktör Buruk'un oyuna yönelik stratejik yaklaşımlarıyla uyumlu olan Estêvão, takımın oyun organizasyonunu güçlendirebilir ve maçlarda yaratıcı çözümler sunarak Galatasaray'ın başarısına önemli katkılarda bulunabilir. Bu bağlantıyı güçlendirelim. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray'dan özel haberleri kaçırmamak için destek olmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Heyecan verici yolculuğumuza devam edelim. Estêvão'nun iki bin yirmi bir yirmi iki ve iki bin yirmi iki yirmi üç sezonlarındaki performansları, onun ne kadar parlak bir geleceğe sahip olduğunu gözler önüne serdi. Palmeiras'ta geçirdiği bu süre zarfında, genç yetenek saha içinde sergilediği etkileyici oyunla dikkat çekti. Özellikle iki bin yirmi iki yılında, Estêvão'nun katkılarıyla Palmeiras, Paulista Sub on beş ve Sub on yedi, Copa do Brasil Sub on yedi ve Campeonato Brasileiro Sub on yedi gibi önemli şampiyonluklar kazandı.
Bu başarılar, onun sadece yetenekli bir oyuncu değil, aynı zamanda büyük maçlarda sorumluluk alabilen bir lider olduğunu da gösterdi. Estêvão'nun genç yaşta böyle bir başarı elde etmesi, Galatasaray'ın onunla ilgilenmesinin ne kadar mantıklı olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Estêvão'nun Galatasaray'a transferi, kulüp için büyük bir kazanç olabilir. Galatasaray'ın hücum gücünü arttırması beklenen Estêvão, teknik direktör Okan Buruk'un stratejilerine mükemmel bir uyum sağlayabilir. Genç yeteneğin sahadaki dinamizmi, top sürme yeteneği ve yaratıcı pasları, takımın hücum organizasyonunu zenginleştirebilir. Estêvão'nun bu potansiyel katkıları, Galatasaray'ın hem yerel hem de uluslararası arenada başarılı olmasını destekleyebilir. Böylece, Galatasaray'ın sezon hedeflerine ulaşmasında önemli bir rol oynayarak, hem kulüp hem de taraftarlar için büyük bir heyecan kaynağı olabilir. Estêvão'nun Galatasaray'a transferiyle ilgili heyecan verici gelişmeler yaşanırken, siz değerli taraftarların görüşleri merakla bekleniyor. Genç yeteneğin, Palmeiras'taki başarılı performansının ardından Galatasaray'a katılması, takımın oyununa nasıl bir etki yapacak? Estêvão'nun sahadaki dinamizmi, hızlı karar verme yeteneği ve yaratıcı oyun stilinin, Okan Buruk'un stratejik vizyonuyla nasıl birleşeceğini düşünüyorsunuz? Bu potansiyel transferin, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de uluslararası arenada başarılarına ne tür katkılarda bulunabileceğini tahmin edin. Estêvão'nun bu büyük adımı atmasının ardından, sizce takımın oyununda ne gibi değişiklikler yaşanacak? Görüşlerinizi ve tahminlerinizi bizimle paylaşın, çünkü bu genç yeteneğin Galatasaray'daki yolculuğu, sizlerin destek ve beklentileriyle şekillenecek. Galatasaray'ın günlük haberlerini kaçırmayın. Güncellemeleri almaya devam etmek için abone olun ve beğeni verin. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, katkınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoya kadar.